Ölüm olsan seni beklemem artık. Her güne uyanıp kendime bakıyorum. Yanımda olsan değişmez artık. Nasılsa her gece yalnız yatıyorum. İçimde kara büyü var ve hayatım seninle olmak anlamsız. Her gece ruhuma belalar okuyan elini tuttuğum insan mı? Elimden uçup gitmem, yakmaz canımı, takmıyorum. Bana anlat kendini yeter, ben nasılsa içimde saklıyorum. Cennet kapıları kapandı artık, buradan sana el sallıyorum. Gözümde yağmur damlaları vardı, göz kapaklarımı kapamıyorum. Hasta bir insan kapımı çaldı, benim aldım onu, suratına baktım. Ne kadar gülse de anlamı yoktu, suratına öylece baka kaldım. Sabitim artık, yerindeyim ben. Kimseyi tanımam, seni tanırım. Düşmanım olsan kafana sıkardım. Ben öyle her gece ölü tanıdım. Sohbet ederdik seninle beraber, uzunca konuşup dertleşip. Sonunda birimiz kalkıp giderdi sarılıp bir güzel helalleşip.
Gözlerim ıslak, gökkuşağı tırsak. Yaslan omzuma yazdığımda hırstan. Olmayan kalbimi gelip sen kırsan, adına yapılmış binalar var yıksan. Yorgunluk hakim yüz hatlarımda. Yarın bir uçurum bulup gidip kendimi atsam. Açtığım mektubu okumadan katla kapatabilir misin yaramı bir kutu bantla? Deva bulmuyor ki doktor. Doktor. Alkol tek yol. Kaybettim renkleri ben, hayatım olmuşken tek ton. Arkada garip bir fon, önümde yeni bir yol. O yüzden deliriyorum ve elimde olmadan geberiyorum. Katiliyim duygularımın, acımadan öldürdüm onları. Dön dedim olmadı, o yüzden belki de gidişi koymadı, gelişi koymadı. Yüreğim hep aç kaldı aşka, belki de bu yüzden hiç doymadı. Ve buz gibi bir havada ellerim seninle dolmadı.